Bölüm 265, Ejderha Özü. Altın Ejderhanın kendisine doğru uçtuğunu gören Yuan, bilinçaltında semavi derebeyini geri aldı ve şu anda son derece güçlü ve vahşi bir canavarın kendisine doğru koştuğunu hissettiği için savunma pozisyonu aldı. Kardeş Yuan. Xiao Hua, Yuan'ın aniden saldırı pozisyonuna geçmesine şaşırdı ve ona seslendi. Fakat ne yazık ki Yuan, Xiao Hua'nın sesini duyamayacak kadar ejderhaya odaklanmıştı. Ejderha, Yuan'a kafa atmadan önce havada yumuşak bir hareketle kaydı. Yuan, saldırıyı engellemek için semavi derebeyini vücudunun önünde tuttu. Ancak onun şaşkınlığına, sanki bir hayaletmiş gibi, ejderha doğrudan kılıcından geçip vücuduna girdi. Ejderha aniden vücudunu işgal ettiğinde Yuan şaşkın bir sesle bağırdı. Ne oldu, kardeş Yuan? Xiao Hua kolyeyi bırakıp sordu. Altın ejderha vücudumun içine girdi, dedi hemen. Kardeş Yuan, Xiao Hua ejderhanın. Xiao Hua konuşurken, önünde bir bildirim belirdi. Cenneti arındıran fizik aktive edildi. Küçük ejderha özü rafine edildi. Ruh gücü 10.000 arttı. İlahi duyunuz yeni bir seviyeye ulaştı. İlahi duyu ustalığı seviyesi 2. Ejderha özü, bu yüzden vücudunuza zarar vermez. Aslında size büyük fayda bile sağlayacaktır, dedi Xiao Hua. Ejderha özü mü? O da ne? Küçük ejderha özünü emerek bir sürü istatistik kazandım, dedi Yuan. Ne? Kardeş Yuan ejderha özünü çoktan emdi mi? Xiao Hua küçük yüzünde şaşkın bir ifadeyle ona baktı. Canavar çekirdeklerinin aksine, canavar özleri yaratılma ve emilme biçimleri bakımından çok benzersizdir. Bir büyülü canavar öldüğünde, dantianı yetiştiricilerin onun ruhsal enerjisinin bir kısmını emmesini sağlayan bir canavar çekirdeğine dönüşür. Ancak, özlere gelince büyülü canavarların ölümüne ihtiyaç duymadan yaratılabilirler. Not, dantian, göbeğin hemen altında olduğuna inanılan toplayan enerji merkezi. Bununla birlikte yalnızca güçlü büyülü canavarlar öz yaratma yeteneğine sahiptir, çoğunlukla büyük canavar gibi ilahi canavarlar ve o zaman bile kendi özünü oluşturmak çok fazla enerji ve zaman gerektirir. Büyülü canavarların özler yaratmak için neden zaman ve emek harcadıklarına gelince, bu onlar için bir tür eğitimdir, tıpkı Yuan'ın ilahi duyularını eğitmesi gibi, çünkü bu onların kendi ruhsal enerjileri, ruhları ve zihinsel güçleri üzerindeki kontrollerini güçlendirir. Kardeş Yuan, bu sadece küçük bir öz olmasına rağmen, bir bireyin onu tamamen emmesi normalde aylar hatta yıllar alır, ancak sen onu bu kadar çabuk, neredeyse anında emmeyi başardın. Neredeyse yeme alışkanlıkların kadar şok edici. Xiao Hua gözleri fal taşı gibi açılmış bir şekilde ona söyledi. Canavar özlerini emmek canavar çekirdekleri gibi ci vermiyor mu, diye sordu Yuan, ejderha özü emmekten ci almadığı için. Özler, farklı özlerin farklı etkilere sahip olması bakımından benzersizdir. Bazı özler size ci verebilirken diğerleri size fiziksel güç veya zihinsel güç artışı gibi başka faydalar sağlayacaktır.
Xiao Hua ona açıkladı. Anlıyorum ve ejderha özü bana ruh gücü verdi, diye mırıldandı Yuan. Ne? Xiao Hua aniden şaşkın bir sesle bağırdı. Ruh gücü mü? Ejderha özü kardeş Yuan'a ruh gücü mü verdi? Bu doğru mu? Xiao Hua ona biraz gergin bir şekilde sordu. Evet. Yuan, onun tepkisi karşısında irkilerek başını salladı. Bu inanılmaz derecede şanslı, kardeş Yuan. Özlerden elde edilebilecek her şey arasında, ruh gücü, en üst düzey yetiştiriciler tarafından bile en nadir ve en çok aranan özdür, çünkü herhangi bir ruh tekniğine veya eğitime ihtiyaç duymadan doğrudan ruh gücünüzü geliştirir. Xiao Hua heyecanlı bir sesle ona söyledi, sanki faydayı alan kendisiymiş gibi vücudu heyecandan hafifçe titriyordu. Ya bu yerin kurucusu ejderha özünü geride bırakacak kadar cömert davranmış ya da ejderha özünü buraya koyan o değilmiş. Yuan başını salladı ve sormaya devam etti. Bu arada, bu sadece küçük ejderha özü. Bu, daha yüksek öz niteliklerinin de olduğu anlamına mı geliyor? Xiao Hua başını salladı ve şöyle dedi, doğru. Küçük özler, büyük özler ve ilahi özler vardır. Anlıyorum, diye mırıldandı Yuan ve devam etti, özleri bulmak için kullanılabilecek yöntemler ne olacak? Bu ejderha özü açıkça görülebilecek bir yerde saklıydı ama binlerce yıl geçmesine rağmen kimse onu bulmayı başaramadı. Ancak Xiao Hua başını iki yana salladı ve şöyle dedi, her özün farklı etkileri olduğu gibi, farklı özellikleri de var. Bu nedenle, özleri aramak için tek bir yöntem yok. Hepsi inanılmaz derecede nadirdir ve yalnızca şans veya kaderle bulunabilirler. Kardeş Yuan'a gelince, onu yıllarca göz önünde olmasına rağmen sadece sen bulabildiğine göre, ejderha özünün senin tarafından bulunmasının kaderi olduğu söylenebilir. Başka bir deyişle, bu kaderdir. Kader, Yuan aniden kıdemli Bai ile olan görüşmesini ve kader ve yazgı hakkında konuşmalarını hatırladı. Belki de bu talihli karşılaşma onun kaderiydi. Aniden orada başka bir fenomen meydana geldi ve ejderha tepesinde toplanan tüm ruhsal enerji her yöne dağılmaya başladı. Neler oluyor? Yuan kocaman gözlerle bozuk paraya baktı. Xiao Hua sakin bir sesle cevap verdi. Ejderha özü, ruhsal enerjiyi bu alana çeken şeydi. Kardeş Yuan onu emdiğinden beri artık yok, artık ruhsal enerjiyi çeken hiçbir şey yok, bu yüzden ayrılmaları doğal. Yakında burası ruhsal enerjinin bolluğu olmadan normal bir yer haline dönecek. Anlıyorum. Xiao Hua daha sonra şöyle devam etti. Kardeş Yuan, buradaki ruhsal enerjinin normale dönmesi biraz zaman alacağından, bu fırsatı değerlendirip olabildiğince çok ruhsal enerjiyi özümsemelisin. Yuan başını salladı ve hemen oturup yetiştirme tekniğini okumaya başladı. Dağılmakta olan ruhsal enerji aniden ayrılmayı bıraktı ve sanki ona çekiliyormuş gibi Yuan'a yaklaşmaya başladı, etrafında hızla küçük bir kasırga yarattı. Ancak Yuan sadece etrafında hafif ve rahatlatıcı bir esinti hissedebiliyordu.
Bu arada, onun yetiştirme üssü ruh ustasına giderek daha da yaklaşmaya başladı. Bölüm 266, 9 Ejderha Sembolü. Pang şehrinin kahramanı unvanınız nedeniyle yetiştirme hızınız %10 arttı. Kirlenmemiş bedeniniz sayesinde yetiştirme hızınız %100 arttı. Çevresel etki yetiştirme hızınızı %50 oranında artırdı. 3, 852 C. 3, 946 C. 3, 750 C. 3, 656 C. Yuan'ın ünvanı ve lekesiz bedeni sayesinde yetiştirme hızı iki katından fazla arttı, ruhsal enerjiyle dolu ejderha zirvesinden bahsetmiyorum bile. Yuan her saniye 3.000'den fazla C emdi ve sadece bir dakikada 200 binden fazla C emmişti. Bu arada Xiaohua, Yuan'ın karşısına oturmuş, onun sessizce çalışmasını izliyordu. Ruh savaşçısı alemindeki biri için ne kadar çılgın bir yetiştirme hızı. Yemek yiyormuş gibi ruhsal enerjiyi emiyor, neredeyse durdurulamaz bir canavar gibi. Xiaohua, yüzünde hayranlıkla Yuan'ın huzurlu yüzüne bakarken kendi kendine düşündü. Bu şekilde giderse, kardeş Yuan bir ay içinde ruh ustası seviyesine ulaşacak kadar ruhsal enerjiyi emecek. Ve kardeş Yuan mistik aleme kadar ruh ustası olamayacak olsa da, bu inanılmaz bir başarı, özellikle de kalitesinin o kadar iyi olmadığı alt cennetlerde olduğumuz için. Yuan ve Xiao Hua'nın bilmediği bir şekilde, bir saatlik bir çalışmanın ardından, Yuan'ın vücudunun içinde, emdiği ejderha özü, kemiklerine kazınmış altın sembollerle birleşmeyi yeni bitirdi ve parlak ve altın bir parıltı yaymadan önce hafifçe değişmelerine neden oldu. Bölgedeki ruhsal enerji aniden huzursuzlandı ve Yuan'ın bedeni yoğun bir emişle kara bir deliğe dönüşmüş gibi, Yuan'ın bedenine doğru koşmaya başladılar. Neler oluyor? Xiaohua bu ani değişikliği fark ettiğinde şaşkın bir sesle mırıldandı, daha önce gördüğü hiçbir şeye benzemiyordu. 9 ejderha sembolü etkinleştirildi. 9 ejderha sembolü birinci seviyeye ulaştı. 9 ejderha sembolü sayesinde yetiştirme hızınız 1.000 arttı. Yuan'ın yetiştirme hızı aniden %1000 gibi büyük bir oranda arttı. Bu Yuan'ı hem şok etti hem de şaşırttı. Çünkü 9 ejderha sembolünün ne olduğunu veya onu nasıl elde ettiğini bilmiyordu. Ancak şimdilik bunu çok fazla düşünmedi ve yetiştirmeye odaklanmaya karar verdi. Çünkü eğer durursa bu ani artışın da ortadan kalkacağından endişe ediyordu. 8, 411 C. 8, 301 C. 8, 569 C. Saniyedeki C toplama hızı anında iki katına çıktı ve her saniye 8.000'den fazla C emebilmesine olanak sağladı ve Yuan sadece bir saat içinde neredeyse 30 milyon C emmeyi başardı.
Xiao Hua, Yuan'ın ağzı açık ve çenesi düşmüş bir şekilde yetiştirmesini izledi. Yetiştirme hızındaki bu ani ve patlayıcı artışa ne sebep oldu? Ejderha özüyle bir ilgisi var mıydı? Ancak, emildikten sonra bu kadar eşsiz bir yeteneğe sahip olan özler hakkında hiçbir şey duymamıştı. Sonuçta, ejderha özü ejderhanın zirvesinde ruhsal enerji toplama yeteneğine sahip olmasına rağmen, böyle bir yetenek Yuan'a emdikten sonra aktarılmamalıydı. Aksi takdirde çok güçlü olurdu ve gökler böyle bir kusurun var olmasına asla izin vermezdi. Bir dakika. Kardeş Yuan da canavar çekirdeğini tükettikten sonra büyülü bir canavarın yeteneğini elde etmeyi başardı. Belki de özleriyle de aynısını yapabilir. Ama bu çok. Xiao Hua, Yuan'ın inanılmaz varlığına gülüp gülmeyeceğini bilemedi. Yuan'ın yeteneklerine tanıklık ettiğini hissettiğinde, aniden bir tür sihir gösterisi gibi daha da fazla yetenek gösteriyordu. Ama şapkasından bir tavşan çıkarmak yerine, Yuan bunu bilen herkesi kıskançlıkla dolduracak inanılmaz yetenekler çıkarıyor. 6 saat daha süren bir çalışmanın ardından Yuan, artık geç olduğu için çalışmayı bırakmaya karar verdi. Xiao Hua. Bütün bu zaman boyunca orada mı oturuyordun? Yuan, gözlerini açtığında sonunda Xiao Hua'nın önünde oturduğunu fark etti. Evet. Xiao Hua yüzünde şaşkın bir ifadeyle başını salladı. Bugün gerçekten çok iyi bir ilerleme kaydettim, dedi Yuan yüzünde bir gülümsemeyle ve ardından, bu arada, 9 ejderha sembolü hakkında bir şey biliyor musun, diye sordu. 9 ejderha sembolü mü? Xiao Hua daha önce hiç böyle bir şey duymamıştı. Bu bir hazine mi, diye sordu başını eğerek. Bilmiyorum, ama bunun benim yetiştirme hızımdaki patlayıcı artışa neden olduğunu düşünüyorum. 9 ejderha sembolü. Belki de anka kuşu bir şeyler biliyordur, dedi Xiao Hua. Yuan başını salladı, geri döndüğünde ona soracağım. Birkaç dakika sonra Xiao Hua, Yuan oyundan çıkmadan önce kolyenin içine girdi. Dış dünyada. Meishu geri döndüğünde, Yuan'a yemek vermeden önce her zamanki gibi hemen akşam yemeğini pişirmeye gitti. Yuan'ı doyurduktan sonra Meishu, odasına çekilmeden önce kısa bir duş aldı. Bakalım arkadaşı geldi mi? Meishu kaskı taktı ve hemen yetiştirme oyununda içine girdi. Meishu oyunun içine girdiğinde etrafına bakındı ve şehir kapılarının hemen dışında küçük bir kargaşa olduğunu fark etti. Meishu, dar kırmızı bir cübbe giymiş ve çok olgun bir vücuda sahip çok güzel bir genç kadının etrafını sarmış gibi görünen kalabalığa gözlerini kıstı. Bu o olmalı. Meishu ona yaklaşmadan önce kendi kendine mırıldandı. Affedersiniz. Meishu kırmızı elbiseli genç kadına doğru yol açmaya çalıştı ama kalabalık onun bir şey yapmasını engelleyecek kadar güçlüydü. Çekil önümden. Birdenbire berrak bir ses yankılandı. Ortalık bir anda sessizliğe büründü ve kalabalığın arasında hemen bir yol belirdi. Birkaç dakika sonra, baştan çıkarıcı kırmızı giysili genç kadın kalabalığın arasından sıyrılıp Meiku'nun önünde durdu.
Doğal olarak sıkılmış bir yüz ve eğlenceden anlamayan biri. Genç efendinin bana verdiği tanıma uyuyorsun. Genç efendinin arkadaşı mısın, diye sordu Feng Yuqiang Meiku'ya. Genç efendi derken Yuan'ı mı kastediyorsun, diye sordu Meishu. Feng Yuqiang başını salladı ve şöyle dedi, görünüşe göre doğru kişiyi buldum. Benimle gel, seni Doğu kıtasına götüreyim, böylece genç efendiyle tanışabilirsin. Bölüm 267, Yeni bir deneyim. Meishu ile buluştuktan sonra Feng Yuqiang, Meiku'nun beline sarıldı ve Yuro ile yaptığı gibi göklere doğru uçtu ve Doğu kıtasına doğru yola koyuldular. Bu, Feng Yuqiang'ın onu aniden havaya kaldırmasıyla Meishu şok oldu ve aşağı baktığında vücudu kontrolsüz bir şekilde durmadan titremeye başladı. Yükseklik korkun var mı, diye sordu Feng Yuqiang, Meiku'nun titrediğini fark ettiğinde. Ben. Meishu konuşamıyordu. Daha önce hiç uçağa binmemiş veya yüksek yerlere gitmemiş olduğundan, akrofobisinin farkında değildi. Başka bir deyişle, yükseklik korkusu yaşıyordu. Endişelenme, seni yanlışlıkla düşürmem ya da başka bir şey yapmam. Sen de gözlerini kapatabilirsin. Feng Yuqiang ona bunu önerdi. Meishu hemen gözlerini kapattı ama uzaktaki yerin görüntüsü hala zihnindeydi. Bu arada sormamda sakınca yoksa, genç efendiyle ilişkiniz nedir? Arkadaş olduğunuzu biliyorum ama sizin ve genç efendi hakkında daha fazla şey bilmek istiyorum. Feng Yuqiang aniden sordu. Arkadaş mı? Yuan öyle mi dedi? Meiku'nun yüzünde hafif bir gülümseme belirdi. Siz arkadaş değil misiniz? O zaman onun için nesiniz? Meishu, ben daha çok onun bakıcısıyım, bir nevi hizmetkarıyım dedi. Sen de onun hizmetkarı mısın? Feng Yuqiang şaşkın bir tonda söyledi. Ben de genç efendinin hizmetkarıyım. Meishu, şaşkınlıkla dolu kocaman gözlerle Feng Yuqiang'a bakmak için tekrar gözlerini açtı. Onun gibi biri nasıl hizmetçi olabilirdi? Her şeyden çok nüfuzlu bir aileden gelen güçlü bir hanımefendi gibi görünüyor. Bu bakış ne? Bana inanmıyor musun? Feng Yuqiang, Meiku'nun şüpheli bakışlarına kaşlarını kaldırdı. Yuan. Sana anka kuşu dedi. Gerçekten anka kuşu musun, diye sordu Meishu aniden. Doğru. Ben bir anka kuşuyum ama güçlerim şu anda mühürlü olduğu için sana gösteremem. Feng Yuqiang başını salladı. İkisi de daha sonra sessizliğe büründüler ve Feng Yuqiang aniden, yaklaşık 4 saat uzaklıktaki Liang şehrinde bulunan ışınlanma cihazını alacağız, diyene kadar birkaç dakika sessiz kaldılar.
4 saat mi? Meishu hafifçe şaşırmıştı. Doğu kıtasına ulaşmamız ve Yuan'la buluşmamız ne kadar sürer sence? Gün doğmadan önce yetişir miyiz sence? Meishu bir gece bile uykusuz kalmayı umursamazken, ne olursa olsun Yuan'ın kahvaltısını ihmal edemezdi. Güneş doğarken. Kesinlikle yapılabilir ama ölümlü olduğun için bu hızla başa çıkabileceğini bilmiyorum. Dedi Feng Yuqiang ona. İyi olacağım, dedi Meishu. Eğer öyle diyorsan. Feng Yuqiang başını salladı ve hemen uçuş hızını neredeyse 2 katına çıkardı. Meishu, hız artışından dolayı göğsünün sıkıştığını hissedebiliyordu. Feng Yuqiang, Meiku'yu ruhsal enerjisiyle rüzgar baskısının çoğundan korumuş olsa da, henüz yetiştirmeye bile başlamamış bir ölümlü için hala çok güçlüydü. Bu sırada Yuan kendi odasında ilahi duyusunu tekrar aktifleştirmeye çalıştı. Canavar çekirdekleri oyun içinde tükettiğimde gerçek hayattaki gelişimimi etkilemiyor, ancak canavar özleri farklı bir durum olabilir. Umarım ejderha özü sonunda bu dünyada da ilahi duyumu kullanmamı sağlar. Yuan bunu aklında tutarak derin bir nefes aldı ve ilahi duyusunu harekete geçirmeye çalıştı. Yuan, ruhsal enerjisinin bu girişimine tepki verdiğini hissedebiliyordu, ancak sonunda ilahi duyusunu hala harekete geçirememişti. Hala ilahi duyumu etkinleştiremiyorum, ancak en azından bir tepki vardı. İlahi duyumu gerçekten kullanabilmem uzun sürmez. Belki birkaç seviye daha yükseltirsem. Yuan henüz ilahi duyusunu harekete geçiremese de her zamankinden daha motive ve umutlu hissediyordu. Böylece Yuan yetiştirmeye başladı. Ancak Yuan, çalışmaya başladıktan hemen sonra çalışma hızında farklı bir şey fark etti. Aniden tekrar artmıştı. Yetiştirme oyunundaki gelişimleri kadar patlayıcı olmasa da, son gelişim gösterdiği zamana kıyasla oldukça büyük bir fark vardı ve gelişimi hızla 5. seviye ruh savaşçısına doğru ilerledi. Feng Yuqiang ve Meiku'nun buluşmasının üzerinden 2 saat geçmişti ve Liang şehrine tahmin edilenden 2 saat erken varmışlardı. Feng Yuqiang şehrin girişinin tam önüne indi ve oradaki muhafızları şok etti. Kıdemli. Oradaki herkes indiklerinde Feng Yuqiang'a eğildi. Bu da gelişimci ve seviyesi hakkında hiçbir şey bilmeyen Meiku'yu ürküttü. Onun için yeni bir deneyimdi. Size nasıl yardımcı olabiliriz, saygıdeğer büyükler? Önlerindeki gardiyanlar tekrar eğilmeden önce sordular. Biz ışınlanma cihazını kullanmak için buradayız, dedi Feng Yuqiang. Anladım. Lütfen bizi takip edin. Muhafız, Feng Yuqiang ve Meiku'yu şehre ve ışınlanma cihazına doğru götürdü. Meishu yolda ilerlerken etrafındaki manzaraya ve oradaki insanlara meraklı bakışlarla bakıyordu.
Nadiren evden çıktığı ve sadece Euro ile okula gitmek için dışarı çıktığı için Meiku'nun dış dünya ile ilgili pek fazla deneyimi yoktur. Genç efendinin tarif ettiğinden biraz farklısın. Feng Yuqiang aniden ona söyledi. Ben mi? Benim hakkımda ne dedi, diye sordu Meishu meraklı bir bakışla. Feng Yuqiang gülümsedi ve şöyle dedi, genç efendi, senin eğlenceyi şeylerde bulmanın zor olduğunu, sanki her zaman sıkılmış gibi hissettiğini söyledi. Anlıyorum. Feng Yuqiang'ın şaşkınlığına rağmen, Meiku'nun yüzünde tatlı bir gülümseme belirdi. Bir süre sonra ışınlanma cihazına ulaştılar. Saygıdeğer büyüklerim, nereye gitmek istersiniz, diye sordu onları yönlendiren gardiyan. Doğu kıtası. Feng Yuqiang hemen cevap verdi. Doğu kıtası. Biraz uzak. Muhafızın yüzünde şaşkın bir ifade belirdi. Gardiyanın yüzünü gören Feng Yuqiang devam etti. Endişelenmeyin, ışınlanma cihazını bedavaya kullanmayacağız. Ben ödeyeceğim. Feng Yuqiang'ın sözlerini duyduktan sonra gardiyanın ifadesi hemen rahatladı ve hemen başını salladı, anladım. Lütfen beni öne doğru takip edin.